Beni çok korkuttun. Bir an gerçekten seni kaybedeceğimi düşündüm.
Merak etme. Benden öyle kolay kolay kurtulamazsın.
Senden kurtulmak isteyen kim? Ben son nefesimi verene kadar senin yanında olmak istiyorum.
Selim. Oğlum, oğlum iyi misin?
İyiyim anne, iyiyim, merak etme, iyiyim.
Uyanmışsın.
Selim'cim daha iyi misin?
Daha iyi misin? Sen ne diyorsun ya? Benim oğlum ölüyordu.
Nilgün bak, ben çok üzgünüm. Senin de ne kadar korktuğunu tahmin edebiliyorum. Ama Allah'a şükürler olsun ki Selim iyi.
Ha. Selim iyi, uzatma Nilgün. Öyle mi? Yok. Hepiniz yaptığınızın cezasını çekeceksiniz. O Orhan hapislerde çürüyecek. Ömrünün geri kalanını dört duvar arasında geçirecek ve siz de bu acıyla yaşayacaksınız. Oğlum.
Selim ne yapıyorsun?
Orhan hapse falan girmeyecek. Bu konu burada kapanacak.
Hayır. Hayır asla bu yaptığı yanına kâr kalmayacak.
Anne, lütfen.
Ölebilirdin.
Ölmedim ama. Bak yaşıyorum, hayattayım. Orhan ödeşmek istedi. Ödeştik. Ben de babamın işlediği suçun bedelini ödedim. Bu konunun üstüne konuşacak fazla bir şey yok. Arzu Hanım, siz de Melisa'yı alıp gidebilirsiniz. İyiyim ben, merak etmeyin. Bu konudan kimsenin haberi olmayacak.
Tamam Selim'ciğim. Tamam. Hadi yavrum. Hadi kızım.
Babamı öldüren insanlarla aynı masaya oturursun. Onlarla aynı işten para kazanırsın. Onlarla aynı çatıda yaşarsın. Çünkü sen bir asalaksın. Lan sen hayatındaki kadınlara bile laf geçiremedin. Onlardan bile korktun. Arzu'dan kaçıp Özlem'e sığındın. Sonra Özlem'den çıkıp Arzu'nun arkasına sığındın.
Suna hadi bir daha ara Cennet.
Daha yeni konuştuk Mukaddes abla. Selim iyi, uyandı, her şey yolunda dedi ya. Bak belki de gelmiştir.
İnşallah.
Kemal amcaymış.
Ah buyurun, hoş geldiniz. Oturun buyurun.
Oturmak için gelmedim. Bu ay sonuna kadar evi boşaltmanız gerekiyor. Suna Hanım sen de tabii.
Ne diyorsun Kemal amca? Bir yanlışımız mı oldu yoksa?
Yanlışlık falan yok kızım. Ben iki binayı da kentsel dönüşüm için verdim. Müteahhit ay sonunda inşaata başlayacak.
Ne yaparız biz? Mukaddes abla sen de bir şey söylesene. Nereye taşınırız?
Bunca senelik kiracımsınız. Bana zorluk çıkarmayın. Bunlar ihtarname. Ay sonuna kadar mühletiniz var. Hadi bana müsaade.
Neredesiniz Mahir? Neredesiniz? Alo?
Alo anne benim.
Mahir neredesiniz? Öldüm meraktan. Telefon da kapalı.
Anne sonra konuşuruz bunu. Şimdi ne yapacağız sen onu söyle.
Limanda buluşalım. Orhan'ın pasaportu, eşyaları hazır. Ortalık sakinleşene kadar bir müddet yurt dışında saklanacak.
İyi de yurt dışına nasıl çıkaracağız?
Bilmiyorum oğlum. Bir yolunu bulacağım.
Nereye Sema Hanım?
Karışma sen.
Nereye, nereye?
Bırak.
Ne oluyor babaanne?
Siz eve girin. Ben birazdan geleceğim. Eğer polis gelirse hiçbir şey görmediniz, hiçbir şey duymadınız, tamam mı?
Arayın Orhan'ı. Arayın. Kaçmasına gerek yok. Selim o kadar üzgün ki.
Orhan'dan şikayetçi olmayacak.
Allah Allah. Oğlum yanlış yapıyorsun. Orhan bu işin peşini bırakmaz. Yarın bugün kapıya dayanır.
Dayanır, dayanır. Dayanır tabii. Ama biz de boş duracak değiliz. İki tane koruma dikeriz kapıya.
Hayır, koruma falan istemiyorum. Hayatımıza hiçbir şey olmamış gibi devam edeceğiz.
Ama Selim.
Cennet. Orhan bunu sürdürecek adam değil. Zaten korkup kaçmış. Biz eğer onların canlarını yakmasaydık bana silah çekip doğrultmazdı bile. Tanıyorum ben onu.
İyi o zaman. Her canını yanan, her öfkelenen alsın eline silahı, vursun birilerini. Hı? Bu şekilde dindirmeye çalışsın acısını. Selim bak. Bu üstü kapatılacak, affedilecek bir durum değil. Senin polise her şeyi anlatman gerek.
Meysa da seni öldürmeye çalıştı, hatırlıyorsun değil mi? Sen ondan şikayetçi oldun mu? Hayır, olmadın. Kendine göre haklı sebeplerin vardı. Nasıl ben sana saygı duyduysam, sen de benim bu kararıma saygı duy. Lütfen, konu kapandı. Şu restorandaki çalışanları siz... Söylememe gerek yok, siz halletmişsinizdir.
Teşekküre gerek yok. Ben damadım için her şeyi yaparım. Yabancı değil, benim damat. Sana emanet.
Anlaşılan damatla pek aranız iyi değil galiba.
Asi bir genç işte. Eli avuca sığmıyor. Ama ben de kız babasıyım sonuçta. Böyle şeylere gelemem. Ne kadar dayanır daha böyle?
Bir şey yapmazsak birkaç saat içinde kan kaybından ölür. Fazla vaktimiz yok. Karar senin.
Ölmesi aslında büyük bir yük alırdı sırtımdan ama... Ne yapalım şimdi ya? Yani böyle zor kararlar da hep bana kalıyor ha.
Ne oluyor burada?
Niye kimse bir şey yapmıyor? Buz gibi, buz gibi, buz gibi. Sen ölsün diye Selim'i buraya getirdin değil mi? Cennet! Cennet!
Sağ olun. Benim için yaptıklarınızı asla unutmayacağım.